Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Her an sizlere yeni bir görüntülerle geliyorum arkadaşlar. Bugün de sizler için sevilen dizi oyuncumuz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'den yeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.